UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe, play-off turu rövanş maçında Benfica'nın konuğu olacak. Bir yandan Kerem Aktürkoğlu'nun geleceği merak ediliyor, Fenerbahçe nasıl tur atlar? Fenerbahçe, sıfır sıfır biten ilk maçın rövanşında Benfica deplasmanında sahaya çıkacak. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye her türlü galibiyet turu geçmesi için yeterli olacak. Mücadele beraberlikle sonuçlanırsa uzatma dakikaları oynanacak. Eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışlarına gidilecek, Kerem kırk sekiz içinde İ S T A N B U L A gelecek. Fenerbahçe yönetimi, dün gece Benfica kulübünün yetkilileriyle yemekte bir araya geldi. Sarı lacivertlilerin aradaki tüm ekonomik pürüzleri kaldırdığı öğrenildi. B E N F I C A D A N izin çıktı. Başkan Rui Costa'nın bugünkü maç sonrası Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferine izin vereceği ve Milli Yıldız'ın kırk sekiz saat içinde İstanbul'a geleceği ifade ediliyor. Dev prim kararı, Fenerbahçe yönetiminin, Devler Ligi'ne girişte futbolculara moral vermek için dev bir prim ödemeye hazır olduğu ortaya çıktı. Başkan Ali Koç, yöneticilerin kendi ceplerinden vermesi kaydıyla üç milyon euroluk bir rakam belirledi. Ancak sponsorların ve Fenerbahçe'ye gönül veren iş adamlarının da devreye girmesi halinde bu rakamın artma ihtimali de bir hayli yüksek göründüğü kaydedildi.